Amerika'ya gitmeyi düşünüyorsan kötü haber. Artık pasaportun yetmiyor. Instagram geçmişinde masaya yatırılıyor.
Koyayım ya Almanya cehennem, Almanya bitmiş ya. Ne meyvesi meyve, ne ekmeği ekmek. Geçen bir ekmek aldım, sanki ekmek mi yiyoruz, plastik mi yiyoruz belli değil.
Evet, şaka değil. ABD İç Güvenlik Bakanlığı yeni bir tasarı sundu. Diyor ki son 5 yıllık sosyal medya hesapların, kullandığın telefon numaraları ve tam 10 yıllık e-mail adreslerin istenecek. Üstelik bu sadece vize alanlar için değil, vizesiz giriş yapanlar yani ESTA kullanan herkes için geçerli olacak. Peki ama gerekçe ne? Tabii ki ulusal güvenlik. Trump'ın açıklaması da ortada. Sadece doğru insanların ülkemize girmesini istiyoruz. Ama işin rengi başka. Öğrenci ve çalışma vizelerinde zaten sosyal medya hesaplarının herkese açık olması istenmeye başladı bile. Önümüzde 2026 Dünya Kupası ve Olimpiyat var. Milyonlarca turist gelecekken bu dijital tarama sınırda kuyruk, içeride de dijital fişleme tartışması çıkarmış durumda. Beğendiğin bir tweet, 3 sene önce attığın bir yorum. Hepsi seni kapıdan çevirmek için bahane olabilir. Peki sen Amerika'ya girmek için sosyal medya geçmişini paylaşır mıydın? Çünkü Amerika'ya gitmeyi düşünüyorsan kötü haber, Instagram geçmişin artık pasaportun kadar önemli.